Bugüne dek dünyayı değiştiren pek çok eşikten geçtik. Şimdi yeni bir çağın eşiğindeyiz. Sürdürülebilirlik çağı. Her şeyi değiştiren bu olgu lüksü ve konforu da yeniden şekillendiriyor. BMW ise bunu yaparken yeni bir kavrama daha başvuruyor. Forwardism. Bu bölümde konuğum Trio Deniz Yönetim Kurulu Başkanı Murat Bekiroğlu. Merhaba. Bildiğimiz her şey değişiyor. Geleneksel kavramlar da bu değişimden kaçamıyor. LÜKS de onlardan biri. LÜKS de son yıllarda yeniden tanımlanan kavramlardan biri haline geldi. LÜKS artık sadece konforu, tasarımı, malzemeyi ve kaliteyi anlatmıyor. Bu tanımın içinde ciddi ölçüde sorumluluk da var artık. Geleceğin ilerisinde sohbet serimizin bu bölümünde konuğum Trio Deniz'in Yönetim Kurulu Başkanı Murat Bekiroğlu. Trio Deniz 20 yıllık bir süredir dünyanın ikonik yat markalarını Türkiye'de temsil ediyor. Murat Bey'le değişimi ve lüksün dönüşümünü konuşacağız yat ve otomotiv bağlamında. Hoş geldiniz, teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim, hoş buldum.
Trio Deniz'i, denizciliği, yat tasarımını, denizleri konuşacağız ama önce otomotiv diyeyim ve buraya geldiğiniz yeni BMW 7 serisini nasıl buldunuz onu sorarak başlayayım.
Aslında benim takipte olduğum bir markanın modeli, çok yakından çalıştığımız bir markanın bir modeli. Buraya gelirken şoförümle geldim ama daha öncesinde kullanma imkanı da oldum. İlk gözlemlerimi yapmak için. Açıkçası etkilenmedim desem yalan olur. Çok etkilendim araçtan. Özellikle yani detaya girecek olursam yani araçta otobanda 160 kilometre giderken sanki 80-90 kilometre hızla gidiyormuş hissi ve konforunu veriyordu. Aslında bir de avantajını gördüm. Trafikte çok hızlı giden bir motosikletin direkt orada direkt olarak görebiliyorsunuz. Beni daha da çok uyardı o. Ve birçok uyarı sistemleri konulmuş. Daha da çok gelişmiş teknoloji aslında. Bu bağlamda kaza riskini belki birkaç saniye öncesinden bir uyarı olarak bana bildirmesi den çok etkilendim.
Evet, o saniyeler çok şey değiştirebiliyor çünkü trafikte.
Evet. Yani onun dışındaki hani klasik olan işte derinin kalitesi, dikişin kalitesi o zaten BMW 7 serisinden beklenen bir şeydi. Onları ben burada söylemek istemiyorum.
Siz doğrudan ağırlıklı olarak lüks segmentinde iş yapan bir sektördesiniz, bir şirketsiniz. Lüksün tanımı yıllar içinde değişti mi? Beklentiler değişti mi?
Ya beklentiler değişti.
Şimdi lükse özellikle bizim sektörde lüksün algısıyla beraber biraz çevrecilik ön plana çıktı. Sürdürülebilirlik şu an çok ön plana çıktı son birkaç yıldır. Ve bizim sektörde San Lorenzo bunun öncülüğünü yapıyor. Her yıl 5 milyon euronun üzerinde, ki bizim sektör için çok büyük bir Ar-Ge rakamıdır bu, kendi bütçesinden karşılayıp sürdürülebilirlik konusunda lüksle beraber sunuyor. Artık lüks, erişilebilir lüks de sürdürülebilir olmak zorunda.
Hı hı. Elektrifikasyon sürdürülebilirlik konusunda önemli bir benchmark. Sizin alanınızda da elektrifikasyon örnekleri başladı. Nereye geldi şu an denizlerde?
Bizim sektörde yani şöyle, bizim endüstrimiz otomotiv endüstrisinin %2,5 büyüklüğünde. Yani çok biz aslında otomotiv endüstrisini biraz geriden takip ediyoruz. Yani bütün otomotiv endüstrisinde olan gelişmeleri biz fersah fersah sonra kendi endüstrimize adapte edebiliyoruz. Ama bu sürdürülebilirlik ve karbon nötr konusunda San Lorenzo gibi cesur firmalar biraz öncü rol aldılar. Fakat şimdi yoldaki, karadaki itme kuvvetiyle denizdeki itme kuvveti çok farklı.
Tabii daha fazla sürtünme var orada, değil mi?
Yani çok çok fazla bir sürtünme var. Dolayısıyla elektrikli bir tekne yapımı ve bunun gerçekten rentable olması çok daha büyük akü kapasiteleri gerektiriyor. Bugün şu anda bizim teknelerimizin boyutlarından ötürü biz bunu A noktasından B noktasına gitmek yerine hotel mod dediğimiz bir yerde demir attınız, kıçtan kara yaptınız. Orada jeneratör çalıştırmamak, karbon monoksit üretmemek anlamında kullanıyoruz ve de çok başarılı. Şu an San Lorenzo'nun sunduğu opsiyonlar var. Eğer bu opsiyonları alırsanız siz 20 saate kadar teknenizi otel modunda kullanabiliyorsunuz. Ama hiçbir kısıtlama yapmadan, yani klimalarınız 180 bin BTU klimalarınız çalışabiliyor, su yapıcınız çalışabiliyor, siz televizyon izliyorsunuz, eşiniz müzik dinleyebiliyor. Bütün elektrikle alakalı her şeyinizi bataryalardan giderebiliyorsunuz. Ama teknoloji devamlı gelişiyor. Bir güneş panel sistemleri var. Şu anda daha bizim sektördeki tüketim ihtiyaçlarını her ne kadar karşılamasa da daha çok yelkenli teknelerimizde de biz güneş panellerini kullanıyoruz. Ama günümüzde bugün 2023 senesinde bir sodyum iyon teknolojisi gündemde, bilginiz vardır. Hani lityum iyon bugün var ama bir de sodyum iyon şu an Ar-Ge çalışmaları bitti, üretim aşamasına geçti. Açıkçası ben ondan çok umutluyum, sodyum iyondan, ve önümüzdeki yıldan itibaren araçlarda bu kullanılacak ve ondan sonra peyderpey bizim sektörümüze de geleceğini ben düşünüyorum. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. San Lorenzo çok sıkı bir şekilde hidrojen Yakıtını teknede kullanmayı planlıyor. Bunu biliyorsunuzdur, daha önce yine birçok otomobil üreticisi denedi. Aslında denenmiş bir şey bu. Fakat bunun sürdürülebilir olması gerekli. Denizlerde de San Lorenzo bunun ilk adımını attı. 2025 senesinde 50 metre bir yatı tamamen hidrojenle çalışır halde suya indirecek.
Peki malzeme tercihleri, üretim süreçlerinde karbon salımının azaltılması, bu konularda da atılmış adımlar var mı?
Kesinlikle var. Sadece San Lorenzo değil, bu lüks segmentteki bütün üreticiler sürdürülebilirlik konusunda özellikle kullanılan malzemeleri de geri dönüşümden yapılan malzemeler, karbon nötr malzemeler üzerine değişik çalışmalar yapıyorlar. San Lorenzo en son ünlü designer Patricia Urquiola ile bir çalışma yaptı. Patricia'nın yaptığı çalışmada teknenin bütün iç malzemeleri tamamen geri dönüştürülmüş malzemelerden imal edildi ve çok da beğenildi ve talep gördü aslında bu tekne. Bunun bir örneğini de önümüzdeki haftalarda Türkiye'ye biz getireceğiz.
Hı hı. Peki iki ayrı rota sorusu soracağım size. Bir, karadaki otomobil kullanırken en sevdiğiniz güzergah neresidir? Türkiye'de ya da başka bir yerde. Bir de denizleri tabii.
Ya ben milliyetçi bir adamım. Hani Türkiye'yi söyleyeyim ama bir tane de favori söyleyeyim. Yani Türkiye'de ben Karadenizliyim, Orduluyum. Karadeniz'e gidip gelmeyi severim. Çok fazla araçla gitme imkanım olmasa da o eski günlerimi özlüyorum. Ama favori rotam benim İtalya. İtalya'da Toskana, Liguria bölgesinde çok keyif alırım araba kullanmayı. O bölgeyi çok seviyorum.
Denizde peki?
Denizde ben uzun yıllar,
Siz ne kullanmayı seviyorsunuz? Yelkenli mi yoksa motor yat mı?
valla şöyle yaşla ve sosyoekonomik yapı ve aileyle de biraz alakalı. Ben 51 yaşındayım. Yani 20'li yaşlardan beri denizdeyim. Daha önce böyle 8 metre bir teknem vardı. Biz eşimle ona biner adalara giderdik. Sonra buradan Bozcaada'ya gitmek bir okyanus geçmek gibiydi bizim için o dönemlerde. Ama şimdi motorete biniyorum ama uzun yıllar yelkenlim oldu ve en keyif aldığım zamanlarda benim yelkenliyle geçti. Adriyatik'ten ailemle yaptığım geziyi hiç unutamam.
Türkiye'de denizciliğin belli bir aşamaya geldiğini biliyoruz ama hala önümüzde galiba bir kritik eşik var aşabileceğimiz. Çünkü çok büyük potansiyeli olan bir ülke Türkiye. Nedir o kritik eşiği oluşturan temel engeller nedir kitleselleşmesinin önünde?
Ya ben size şunu söyleyeyim, bakın ben yani 26 senedir bu sektörün içinde olan nacizane bir insanım ve bizim sektörümüzün bütün kuruluşlarını çatısı altında toplayan Yat ve Tekne Endüstrisi Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bütün sivil toplum kuruluşlarıyla devlet nezdinde birçok görüşmeler yapıyoruz. Biz çok büyük bir ülkeyiz aslında. Üç tarafı denizlerle çevrili ve benim gibi Markaları Türkiye'de satan sektör mensubu arkadaşlarım ya o markanın Avrupa'daki en büyük distribütörü ya dünyadaki en büyük distribütörü benim gibi. Türkiye çok büyük bir pazar. Fakat bizim şu anda birçok tehlikeyle karşı karşıyayız. Yani burada sürdürülebilirlik var, marinalar var, bağlama hizmetleri var, yakıtlar var ve vergisel sorunlarımız var. Biz bunları aşarsak hem Türkiye'ye turist çekme bakımından çok avantajlı hale geliriz, hem de bizim yerli müşterimiz daha kolay ulaşabilir teknelere.
Hı hı. Şimdi bir de size geleceğe dair bir soru sormak istiyorum. Böyle bir kare tasarlamanızı isteyeceğim. Geleceğe baktığınız zaman nasıl bir şey canlanıyor gözünüzde? Ben şimdi gelecekteyim dediğiniz an, ortam, çevre, koşullar neye benziyor?
Ya gelecek de bir şey tasarlayın deseniz ben şunu derdim size. Ben çok seyahat ediyorum. Yani bu sabah geldim seyahatten. Bir gün sonra tekrar İtalya'ya gideceğim. İnanılmaz bir seyahat programım var. Ama şunu yapmak isterdim. Yani öyle bir şey olsun ki, bir araç olsun ki bineyim içine, buradan atlayayım İtalya'ya gideyim. Aynı zamanda bu sürdürülebilir bir şey olsun. Hani karbon nötr olsun. Orada işimi halledeyim, yemeğimi yiyeyim, sonra geri geleyim, sonra döneyim başka bir işime gideyim o araçta.
Uçan bir otomobil gibi bir şey mi?
Uçan bir otomobil gibi bir şey olsun. Çünkü hepimiz öleceğiz. Ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz ama bu zaman negatif olarak çalışıyor. O zamana ne kadar çok bir şey sığdırabilirsek bizim bu dünyadaki karımız oluyor. Bence hani hızlı ama çevreyi de kirletmeyen bir uçan otomobil çok isterdim aslında kullanabilmeyi.
Eminim çocuklar da onun içinde olmayı çok isterlerdi.
Evet, kesinlikle.
Jetgiller gibi.
Kesinlikle.
<laughs> Murat Bey çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çağırdığınız için sağ olun.